Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. 21 Aralık 2023 tarihinde KOreKo tarafında M-Game bir duyuru gerçekleştirmiş. Videoya geçmeden önce eğer kanala yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kore tarafında 18 Aralık 2023 tarihinde oyuna eklenecek yeni takılardan bahsedilmişti. Bildiğiniz üzere Minotaur's Earring, Lilim's Earring, Lich King's Earring ve Cockatrice's Earring eşyalarının geliştirilmiş versiyonları hakkında bir tablo paylaştılar. İsimlerinin başında yer alan kelimeyi Türkçe'ye çevirdiğimizde geliştirilmiş veya yükseltilmiş gibi bir anlamı bulunuyor. Tabloyu genel olarak incelediğimizde 2 defans, 2 STR, 2 health, 3 dex, 1 int yani daha fazla bonuslar ekliyor. Sanırım Akira takılarına benzeyecek. Yeni takıları oluşturabilmek için sadece Enhanced Pure Silver Jewel of Light yani geliştirilmiş saf gümüş ışık mücevheri ile yapılabilecek. Bu ödülü yalnızca tek bir yerde elde edebiliyoruz. Great Mountain etkinliğinde Rebirth 6 ve üzeri bir karakterle etkinliğe giriş yapıp etkinliği kazandığınızda ödül olarak verileceği belirtilmiş. Koreko güncelleme notlarını ve duyuruları nasıl incelemeniz gerektiğini bu videomda bahsetmiştim. Bunu da hemen izleyebilirsiniz. Bizim tarafa gelir mi gelmez mi bilemiyorum. O yüzden duyuruları takip etmekte yarar var. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.